Ben beğendim.
Şu siyaha
Ben de şu siyah ve yüzü beyaz ya. Çok komiksin.
Hı? Çok komik. Bakın. Küçük gibiler. Değil mi?
Evet. Merhaba.
Merhaba. White. Bunu mu almak istiyorsun?
Onu mu almak istiyormuş?
Ya da bu çiçeği mi yemek istiyorsun?
Bir tane uzat bakalım Asrın.
White. Bundan mı?
Hı hı.
Baba şunu tutar mısın? Geleceksin. Niye? Niye geldi?
Ver bir tanesini.
Aa,
Sevecek mi bakalım? Ah sevmedin mi?
Bunu sen niye diyorduk? Vay! <laughs> Merhaba. At yemeğimiz belki yok ama yine istersen şundan <gasps> Vay!
Aslında çok da yaklaşma anneciğim atlara. Bak bura evet.
Vay ne? White'ın arkadaşı gelmiş değil mi?
Kökünü uzatsana belki o kısmını sever. Bunlar tabii şekere alışmış. Şeker istiyor. Aslında hadi bize anlat şimdi.
Simple.
Neredeyiz? Bunlar ne?
It's very simple. Kapını satıyor. Ama ben de ben
Bak şuradaki benim at.
şu bunları lütfen
Çok güzelmiş ya.
iki white horse buraya.
Gerçekten de geliyor White Horse aslında fark ettin mi?
White horse bana da geliyor gel dediği zaman.
Doğru mu? Sen söylersen daha etkili olmuş gibi.